Merhaba arkadaşlar, Rana ile Her Şeyden kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben bugün kanalımda herkesin çok sevdiği bir lezzet olan Adana'ya has bir yemek olan Adana kebap yapımını detaylı bir şekilde yapıp anlatmaya çalışacağım. Evet, şöyle malzemelerim, baharatlarımı tanıtayım. Tuz, 1 yemek kaşığı, 1 çay kaşığı karabiber, 3 yemek kaşığı dolusu da pul biber kullandım. Ben pul biberimi yazın evde kuruttuğum biberlerden çekmiştim. Acı ve lezzetli. Yarım yemek kaşığı da biber salçası kullandım. 2 orta boy kapya biber vardı. Onları çok minik bir şekilde doğradım. Gördüğünüz gibi şu anda da suyunu sıkıyorum. Posasını kullanacağım. Bunun sebebi etin sulanıp şişten düşmesini engellemek için arkadaşlar. Sadece posasını kullanıyorum. Evet, kapya biberlerim bitene kadar bu işleme devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı da su çıkıyor kapya biberlerinden. Adana kebabına lezzet veren kapya biberi olmazsa olmazlardan, deneyin, göreceksiniz. Çok ayrı ve çok özel bir lezzeti var. Gördüğünüz gibi bu suyu çıktı. Bu suyunu kullanmıyorum. Etim de dana eti. Daha önceden alıp dondurucuya koyduğum et. İki parça, gördüğünüz gibi bir tanesi çok güzel yağlı. Ötekisi yağsız. Dana eti genelde yağsız olur. Bu parça markette denk gelmiştik. Güzel yağlı bir etti. Onu özellikle aldık Adana kebaba kullanmak için ayrı poşetledim. Zaten Adana kebabına lezzet veren yağlı ettir. Kuru et yavan ve lezzetsiz olacaktır. Dediğim gibi özellikle yağlı olmasına özen gösterelim. Lezzeti yağlı etten geçiyor Adana kebabının lezzeti. Hele de mangalda yapacaksanız arkadaşlar, o mangala yağı dökülüyor. O dökülen yağ yanıyor. Ete özel ayrı güzel bir lezzet veriyor o yağ kokusu. Genelde Adana kebap kuzu kıymadan olur ama biz ailece kuzu etini sevmediğimiz için, kokusu bize biraz ağır geldiği için kuzu tercih etmedik. Dana kullanıyoruz. Dediğim gibi kuzu seviyorsanız kuzu kullanabilirsiniz. Hem yağlı bir kıyma, yağlı olduğu için de O özel o kokusu ateşe düşüp, mangal ateşine düşüp mis gibi koku yayacak. O da ete geçecek. Çok harika bir koku oluyor ama işte kuzu kıyma biraz ağır geliyor hani bize. Tabi sevenler için bir şey diyemem. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yarım kilo mesela kuzu kıyma, yarım kilo dana kıyma alıp ikisini karıştırıp da kullanabilirsiniz. Ama benim çocuklarım kuzuyu sevmediği için biz kuzu kıymayı tercih etmiyoruz. Tamamen dana kıymadan etin yağlı kısmını bulabilirsek özellikle alıp ayrı paketleyip bu Adana kebap, işte köfte olsun, bu tür et yemeklerinde özellikle yağlı kıyma özel olarak alıp kullanıyorum. Gene danadan, kuzu kullanmıyorum. Dediğim gibi kuzu seviyorsanız kuzuyla harika olur. Kuzu kıyma tercih edebilirsiniz. Bu bir tercih meselesidir. Bizim et konusunda biraz sıkıntılarımız var. Ette böyle sinirdir, sırıntalık, ağza gelen sert şeyler oluyor. Etin sert yerleri oluyor. Onları da yoğururken bir gözümde onlar da sürekli elime denk geldikçe, gözüm gördükçe onları da seçiyorum. Hani diyoruz dersiniz bu ne yapıyor böyle falan diye. Ben onları seçiyorum arkadaşlar. Biraz hassasiyetimiz olduğu için bu konuda. Evet, ne kadar et yoğrulursa ve dinlenirse mangalımız o kadar lezzetli olacaktır. Evet, ben yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurduktan sonra en az 2 saat buzdolabında üzeri streçle naylonla sarılmış bir şekilde etimizi dinlenmeye bırakalım. Dediğim gibi et ne kadar iyi dinlenirse, ne kadar iyi yoğrulursa o zaman etin lezzeti daha bir güzel olacaktır. Mangalınız daha bir lezzetli, ağzınıza hitap edecek derecede güzel olacaktır. Benim etim dinlendi. Şu an şişlere geçiriyorum. Yanınıza da bir kase su alın arkadaşlar. Her şeyde eti saplamadan önce, şekil vermeden önce elinizi hafif suya batırıp eti o şekilde geçirip şekil verebilirsiniz. Bu şekilde eti şişe geçirip iyice yayıp ondan sonra da parmağınızla böyle şekil verebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde yaptım, şeklini verdim. Et bitene kadar işlemim devam edecek. Dediğim gibi ben fırında yapacağım. Evdeki fırınımızda yapacağım.
Ama bu hazırladığım iç malzemeyi mangalda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz bu şekilde sürekli hazırlayıp dışarıda mangalda yapıyoruz. Şimdi havalar soğuduğu için dışarıda yapma şansı pek yok. O yüzden evde yapmayı tercih ettim. Dışarıdaki mangal lezzeti ayrı biliyorsunuz. Onun kendine has bir kokusu, lezzeti çok farklı. O etin işte yağı çıkıyor. O yağ mangal kömürüne damlıyor. Oradan yanıyor. Ete o koku geçiyor. O muazzam bir olay. Farklı bir şey tabii ki. O farklı bir lezzet. Onu yapanlar, pişirenler bilir. Biz dışarıdan almamaya ya da yememeye gayret ediyoruz. Çünkü evimizde çok daha güzelini, çok daha lezzetlisini mezeleriyle birlikte hazırladığımız için tercihimiz her zaman evde yapmaktan yana. Apartmanımızın dışarısı, bahçesi de müsait. Apartmandaki komşularımız da yapanlar, Adana kebap sevenler yapabiliyor. O yüzden tercihimiz ev yapımı, dediğim gibi nadir de olsa dışarıda da yediğimiz oluyor tabii ki. Biraz zahmetli evde hazırlamak, evet zahmetli ama lezzeti harika oluyor arkadaşlar. Tabii o sizin kendi seçiminiz. Ben burada size detaylı bir şekilde bu videomda anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olurum. Ya bu video hazırlama işi çok da kolay bir şey değil arkadaşlar. Hani izlediğiniz, tamam izleyip geçiyorsunuz ama kolay bir işlem değil. Gerçekten bütün detaylarıyla onları çekmek, videoyu seslendirmek, hazırlamak, yani bayağı bir uğraştırıcı bir iş. İnşallah siz de bu videoyu izleyip çok güzel Adana kebaplar yapacaksınız. Ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Beğenilerinizi esirgemezseniz sevinirim. En azından emeklerimin karşılığını bir nebze almış olurum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda şekil veriyorum. Şöyle baş parmağınızı ve iki parmağınızı burada kullanabilirsiniz. Eti şişin her tarafını sarmasını sağlayın. İlk başta elinizi arada suya batırıp öyle eti geçirip şekil verebiliriz. Bu şekilde Devam ediyorum et bitene kadar. Daha sonra fırının yüksek derecesini önceden ısıtıyorum fırını. Yüksek derecede eti fırına bırakacağım. Tekrar çevirerek pişireceğim arkadaşlar. Çünkü üst kısımda direkt ateşi gördüğü için sıcağı üst kısım pişiyor ama alt kısım biraz sanki haşlama gibi oluyor. O yüzden döndürmek gerekiyor eti fırının içinde. Ters düz etmek gerekiyor tek tek. Aynı mangalda nasıl yapıyorsak, mangalın üstünde çeviriyorsak aynı şekilde fırının içinde de bu çevirme işlemini yapacağız. Ayrıca ben biber kebabı da hazırladım. Daha önceden fırını ısıttım. Biberleri tek tek yıkayıp üzerine fırçayla yağ sürüp ızgaranın üzerine dizdim ve fırında pişirdim. Daha sonra onu metal ya da porselen bir kabın içine alıp poşetle ağzını iyice bağladım. Bu şekilde çok güzel soyulmasını sağladım. Evet, ben etleri şişlere taktım. Birazdan fırına verip Adana kebaplarımı pişireceğim. Fırını önceden ısıttım. Isıtılmış bir fırında yüksek derecede pişirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. Harika kebaplarımız pişmek üzere fırına girdi. 205 derecede daha önceden ısıttığım fırında pişirmeye bıraktım. Şöyle üstleri pişti. Ben bunları tek tek elimle çevireceğim. Diğer tarafında, yani altta kalan kısmının da güzel bir şekilde pişmesini sağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi hani şişe saplarken de söylemiştim, sanki böyle haşlama gibi oluyor. O yüzden alt tarafında üste çevirip güzel bir şekilde pişmesini, kızarmasını sağlayacağız etimizin. Daha lezzetli, daha da güzel olacak. Bu aşamada üzerine ekmek bastırabilirsiniz, lavaş ekmek. Etin yağını alacaktır. Daha da bir lezzetli olacaktır. Ben yapmadım çünkü hemen yemeyecektik. Eşimin işten gelmesini beklediğimiz için biraz etim bekledi fırında. O yüzden hemen bu işleme geçmedim. Hemen yiyecek olsaydık aslında yapacaktım ama işte dediğim gibi beklettiğim için ben yapmadım. Ama böyle yapabilirsiniz. Harika oluyor çünkü.
Evet, etlerim pişti. Gördüğünüz gibi Adana kebaplarım hazır servise. Bu şekilde et yağını da tepsiye bıraktı. Gördüğünüz gibi yağlı bir etti. Zaten buna asıl lezzetini veren bu yağ kısmı. Yağlı eti o yüzden tercih edin arkadaşlar. Harika bir lezzet veriyor. Etin kuru olmasını önlüyor. Farklı güzel bir lezzet oluyor. Zaten Adana kebabın özelliği etinin yağlı olması. Bu şekilde etleri tekrar bir döndürdüm. Çünkü her etin yağının her tarafını almasını sağladım döndürerek. Evet, şimdi etimiz servise hazır. Yanına soğan salatası, biber kebabı, ezme salata harika olacaktır arkadaşlar. Ben onları hazırladım. Daha önceden biberlerimi de zaten etten önce biberlerimi pişirmiştim. Biberlerim de hazır. Biber kebaplarım. Lavaş ekmeklerimiz de hazır. İsterseniz lavaş ekmeği kendiniz evde yapabilirsiniz ama ben hazır almayı tercih ettim bu sefer. Evet, biberlerim de bu şekilde. Eti koymadan önce yapmıştım zaten. Tek tek hepsinin üzerine fırçayla yağ sürdüm ve hazırladım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, telefonumu kurcalarken kayıtların içerisinde daha önceden mangalda hazırlamış olduğum bu videolara denk geldim ve bunu da buradan paylaşmak istedim. Bu da